Kampımızı kurduk. Yemek faslına geçtik sayılır. Ateş yakıyoruz. Gayet güzel. Etrafımız ormanlık. Biz Karagöl'ün biraz daha böyle ilerisine gittik. Ama çok da gitmedik. Arabamız burada. Şöyle manzarayı göstereyim. Ateşimiz orada yanıyor. Ya şu manzaraya bir bakın. Sabah yürüyüşüne çıktım. Güzel bir manzara yakalayabildiğimi düşünüyorum. Karagöl'e gelebilirsiniz bence. Çok fazla uzaklaşmak istemiyorum.
Bugün aç kalacağım.
Evet, şimdi bulgur pilavı ve ton balığı yapacağız. İslam, mutlu musun?
Çok mutluyum.
Görünüyor mu acaba?
Görünüyor.
Çok iyi. Cengiz Han abi yatıyor. Biz de kalktık. Çorabım ıslak gibi.
Ama güneş şu an çok iyi.
Daha kötü geceler görmüştüm. Herhalde bir üç dereceye falan düştü. Bu da bayağı zorladı. Yani üç derece, ben sadece battaniye getirdim iki tane. İnce battaniye, öyle kalın tutacak bir şey değil. Bugün de full yağmur var. Ya keşke başka zaman gelseydik. Ben böyle olduğunu düşünmüyordum. Keşke baksaydık da.
Ya böyle gösteriyordu zaten <laughs> hava durumu.
Ha, saat on bir on iki gibi yağmur başlayacak.
İşte gök gürültüsü.
Ya full yağmur. Buraya gireceğiz. Gece bitecek yağmur.
<laughs> Ben de yanlış hava durumuna bakınca düzeldi sandım da sevinmiştim. Yağmurumuz geliyor.
<laughs> Yetmez mi oğlum bu? Ne diyor duydun mu?
Bilmiyorum.
Ne diyor duydun, bana yeter diyor.
Oğlum su varsa dökme.
Su var var.
Suyu süzünce dök bence.
Ustam şifa mı hazırlıyorsun da?
Bulgur pilavlı, ton balıklı bulgur pilavı. Billur pilavı.
Tuz zararlı. Hmm.
Bence var. Pirinçte mi var?
<laughs> Buharlaşıyor.
Çadırım bu sefer su alıyor. Aa, çok iyi bir deneyim. Anlık böyle gök gürültüleri olabiliyor. Aslında şu kabı böyle su gelen yerlerden birinin altına koysam mantıklı olur. Hadi bakalım ne yapacağız.
Kiralık arabayla bu kadar olur abi. Lastiği de biz patlatmamışız. Bizden öncekiler patlatmış.
Şimdi lastiğimizi yaptırıyoruz. Bizden öncekiler patlatmış. Öyle lastikçiye geldik.
<laughs> Yetmez. Yol.